Selamlar değerli dostum, dersime hoş geldin. Merhabalar. Bu dersimizde tezkire konusundayız. Otobiyografi, biyografi gördük. Şimdi hemen bunun özelliklerini inceleyelim. Peki tezkire ile ilgili ne bilmemiz gerekiyor? Biz divan edebiyatında şairlerin hayatlarını, eserlerini ve edebi niteliklerini e, tabi belli bir kural içerisinde anlatıldığı, şiirlerinden örnekler verildiği, düz yazı türündeki bu eserlere tezkire adını veriyoruz. Tezkireler belli bir planla yazılıyor. Bir mukaddime dediğimiz giriş bölümü vardır. Asıl metin dediğimiz bir bölüm vardır. Bir de hatime dediğimiz bitiş bölümünden oluşur. Asıl metinde ise tanıtılan kişi ile ilgili bilgiler ve değerlendirmeler vardır. Hatime bölümünde ise eserin bitiş tarihi ve yazılı süreci ile ilgili bilgiler verilir. Edebiyat tarihimizde bu anlamda şairlerin ismiyle anılan eserlerde e, Latifi tezkiresini görmekteyiz, önemli. Tezkirelerde şairler ise alfabetik bir sırayla verilir ve genellikle süslü, sanatlı bir dil kullanılır. E, divan edebiyatındaki tezkireyi aslında biz günümüzdeki biyografi gibi ya da antoloji gibi düşünebiliriz. Bunlara karşılık gelen bir türdür. Divan edebiyatında, Türk edebiyat tarihinde ise ilk tezkirenin Alişir Nevai tarafından Mecalisün Nefais ismiyle yazıldığını bilmekteyiz. Edebiyat tarihinde önemli bir yeri vardır. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi ne yapmış? İsimler veriyor. Tezkereden bir bölüm olduğunu görüyoruz. Mübarek isimleri Yusuf'tur. Cihan aydınlatan vücudu, reha semaında güneş gibi doğmuştur. Asrın şairler sultanı e, olgunluk ve marif göğünün uğurlu hüması şeklinde devam ediyor. Yani onun nitelikleri aktarılıyor. Bu anlamda aklında bulunsun, Anadolu sahasında yazılan ilk şairler tezkiresi Seyhi Bey'in Heşt Behişt isimli eseri olacaktır. Bu eseri kesinlikle bilmemiz gereklidir. Evet, tezkire ile ilgili bilgiler vermiş olduk. Diğer dersimizde görüşene kadar kendine iyi bak.